Adalet Bakanı Gül, on yedi mahkumda virüs tespit edildi. üç kişi hayatını kaybetti.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, alınan tedbirlere kapalı ceza infaz kurumları ve açık ceza infaz kurumlarında kalan hükümlülerinin sağlık durumları hakkında açıklamalarda bulundu.
Açık cezaevlerinde ise sınırlı sayıda pozitif vaka haberleri aldık.
Bakan Gül, uygulanan tedbirler sayesinde bugüne kadar kapalı ceza infaz kurumlarında pozitif vaka görülmediğini açıkladı.
Açık cezaevlerinde ise sınırlı sayıda pozitif vaka haberleri aldık. beş açık ceza infaz kurumundan on yedi hükümlüye kovid on dokuz tanısı konuldu. Bunlardan üçü tedavileri devam ettiği sırada maalesef hayatını kaybetti. Kendilerine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Hastanelerde tedavileri devam eden on dört hükümlüden on üçünün sağlık durumu iyidir. Kronik rahatsızlığı bulunan bir hükümlünün tedavisi ise yoğun bakımda devam etmektedir.
Bugün itibariyle vaka sayısının kontrol edebilir bir seviyede olduğuna dikkat çeken Gül, Adalet Teşkilatı'nda çıkan pozitif vaka sayısı hakkında da açıklama yaptı.
Bugüne kadar on dört hakim ve cumhuriyet savcımız, otuz iki adliye personelimiz, yetmiş dokuz ceza infaz kurumu personelimiz, otuz dört adli tıp personelimizin testleri pozitif çıkmıştır. Tesellimiz yoğun bakımda olmamaları, sağlık durumlarının iyi olmasıdır. İzolasyon altında tedavi ve iyileşme süreçleri devam etmektedir.
Adaletin izolasyonu olmaz diyen Bakan Gül, bir mağduriyeti olan vatandaşımız için adliyenin kapısı daima açıktır dedi.
Bu döneme özgü suçlar karşısında Cumhuriyet Başsavcılıkları toplumun huzurunu korumak için büyük bir gayret sarf etmektedirler. Bu kapsamda Cumhuriyet Başsavcılıklarınca son bir ayda yetmiş bir ilde bin doksan yedi kişi hakkında soruşturma başlatılmıştır. Koronavirüsle ilgili sosyal medyada manipülatif haber ve paylaşımlarla ilgili yedi yüz otuz yedi kişi, altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza rencide edici davranışlarla ilgili sekiz kişi, karantina tedbirine aykırı davranma eylemiyle ilgili olarak iki yüz yedi kişi, stokçuluk, kara borsacılık, kaçak tıbbi malzeme satmak gibi ticari hayata karşı suçlar kapsamında da yüz kırk beş kişi bu anlamda soruşturma açılan kişidir.